Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Haluk. Bugün sizlerle beraber oyun oynamayacağız arkadaşlar. Bugün plan yapacağım arkadaşlar. Bir günde iki video ya da bir günde altı <laughs> video. Yok, biraz abarttım galiba. Bir günde üç video diye yapacağız arkadaşlar. Ama bunun için biraz düşünmemiz lazım. Sizden yorum bekliyorum. Bir günde kaç video atayım diye. O yüzden bu videoyu çekiyorum. En fazla arkadaşlar beşi geçmesin. beş olabilir. En fazla sayı olan, yani en fazla söyleyen kazanır. Yani diyelim ki üç tane iki var. iki tane de beş var. iki kazanıyor o zaman. Böyle yani. En fazla hangisi alırsa o o gün onu yapacağım. Yani diyelim ki iki gün video atlamı, ya konuşamam. İki video, bir gün iki video atlamı istiyorsunuz. O zaman yazacaksınız. iki iki diyeceksiniz. iki diyeceksiniz. iki diyeceksiniz. Eğer iki çok fazla gelirse o gün iki tane video çekeceğim. Sonra başka bir videomun altına yine yazacaksınız. Ben yeni yüklediğim videonun altına hemen yazmayı unutmayın kaç istediğinizi. Eğer unutursanız ben de o zaman video çekemeyeceğim arkadaşlar. O yüzden şimdilik kapatıyorum. Hashtag evde kal ile videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Evde kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.